Arkadaşlar dünkü e, sindirim sistemi çalışmasından sonra konuyu toparlamak adına bir de sistemi tahta üzerinde çalışalım istedim. Şimdi sindirim sistemini şöyle bir açtık arkadaşlar. Biliyorsunuz sindirim sisteminin açılmış hali bu. Şu ince bağırsaklar şu kalın bağırsakların tam orta kısmında bulunacak. Mide şu üst boşluğa çıkacak arkadaşlar. Ee, sonuçta yemek borusundan sonraki kısmın tamamı periton dediğimiz karın zarıyla kaplıydı. Biliyorsunuz yemek borusunun üzerinde e, periton bulunmuyor. Dolayısıyla tüm sindirim sisteminin üzeri peritonla kaplıdır ifadesi yanlış demiştik zaten konu anlatımımızda. Ee, o videoyu çalıştıktan sonra arkadaşlar bir de bunu izleyin. Toparlayıcı olacaktır konuyu bütünleştirmek adına. Şimdi arkadaşlar ağız mekanik ve kimyasal sindirimin gerçekleştiği bir kısımdı. Ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlıyor. Nişastanın biliyorsunuz sindirimi ağızda gerçekleşiyordu. Bunu da amilaz adını verdiğimiz tükürükte bulunan bir enzim yapıyor. P H'ı yaklaşık altı yedi virgül dört civarında bir şey. Bu da e, hafif bazik veya işte pardon hafif asidik veya nötre yakın bir ortam olduğunu gösteriyor bize. Yutak besinlerin bir geçiş bölgesi. Ağız boşluğunda dil ve dişle, diş, dil gibi çene kasları yardımıyla lokma haline getirilen besinler yutkunma ile birlikte yemek borusuna, özofagusa geçer. Yutakta ve yemek borusunda hiçbir şekilde sindirim yoktur demiştik. Ee, yemek borusuyla ilgili üzerinde periton yok, içinde villus, mikrovillus yok. Peristatik hareketlerin başladığı yerdir arkadaşlar. Ve peristatik hareketler e, yutaktan sonra, yani yemek borusundan itibaren tüm sindirim kanalı boyunca gerçekleşir. Mide sindirim sisteminin en geniş kısmı. Dolayısıyla besinlerin geçici olarak depolandığı bir kısımdır arkadaşlar. Hem mekanik sindirim yapıyor hem de kimyasal sindirim yapıyor. Mekanik sindirimi e, kaslarının kasılmasıyla gerçekleştiriyor. Kimyasal sindirimi ise mideden salgılanan pepsin enzimi burada proteinlerin ilk sindirimini gerçekleştirecektir. Daha sonra ise proteinlerin sindirimi ince bağırsakta gerçekleşecektir. Yani karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta biter. Yağların sindirimi de ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta biter. Yani kalın bağırsak, yemek borusu, yutak, bu üç kısımda herhangi bir şekilde sindirim gerçekleşmez.
Mide arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Soruların en çok geldiği yerlerden bir tanesi, bir bölüm. Dolayısıyla mide kendisini sindirmesini engelleyen bazı adaptasyonlara sahiptir. İşte proteinlerin sindirimi midede gerçekleşiyor. Bu da neydi? İşte iç yüzeyi mukus dediğimiz sümüksü bir maddeyle kaplıdır. E, pepsinojen yani sindirimi sağlayan enzim pasif salgılanıyor. Artı pepsinojen ve hidroklorik asit gibi maddeler farklı kanallardan salgılanıyor. Yani şöyle söyleyelim arkadaşlar. Midenin, midenin iç duvarında kanallar var. Bu kanallardan bazıları pepsinojeni salgılarken, pepsinojeni, bazıları ise hidrojen ve klor salgılıyor tabi. Bu H C L şeklinde de sorularda karşımıza çıkabiliyor. Yani aktivatör olan e, asitsi madde ile pepsinojen farklı kanallardan salgılanması da midenin kendisi sindirmesini engelleyen bir adaptasyondur. Besinler lokma halinde mideye ulaştığı zaman arkadaşlar, diyelim ki şu gelen besin olsun, peristatik hareketle getirildi. Mide duvarı mekanik olarak uyarıldığı için gastrin adını verdiğimiz mide hormonunu üretiyor ve gastrin kana verilecektir. Doğrudan mide hücrelerine uyarmaz. Kan yoluyla tekrar gelip mideyi uyaracaktır. Onu da şöyle gösterelim. İşte gastrin kana verildi. Gastrin hormonu kana verildi. Kan yoluyla tekrar arkadaşlar, kan yoluyla tekrar geldi. Mide hücrelerini uyardı ve midede çalışmaya başladı. Salgılarını, e, mide öz suyunu salgılamaya başladı. Midede meydana gelen besin bulamacına kimus deniliyor. Kimus bir süre sonra arkadaşlar pilordan ince bağırsağa geçecektir. İnce bağırsağın üç temel kısmı var arkadaşlar. Bu ilk yirmi santimlik kısmına on iki parmak bağırsağı deniliyor. Daha sonra boş bağırsak ve kıvrımlı bağırsak geliyor. Duodenum, jejunum, ileum diye konu anlatımında anlatmıştık. Burada ilk yirmi santimlik kısım yani duodenum veya on iki parmak bağırsağı önemli. Burada bulunan Vater kabarcığı veya Vater kabarcığı koledok kanalı ve Wirsung kanalının bağlandığı bir kabarcıktır. İşte ben şöyle söyleyeyim. Yani soruların çoğu, üniversite sınavında çıkmış soruların çoğu şu kısımdan geliyor. Nedir? İşte Wirsung kanalı arkadaşlar biliyorsunuz bu kanal pankreastaki bikarbonat iyonlarıyla sindirim enzimlerini Vater kabarcığına taşıyor. Dolayısıyla burada arkadaşlar taşıdığı bu maddeler Vater kabarcığından bağırsağa dökülecektir.
Koledok kanalı ise sadece safra sıvısını taşır. Safrayı bu arada karaciğer üretir. Safrayı karaciğer üretir. Safra kesesi sadece depolayıcıdır. iki üç sene önceki üniversite Ö S Y M sorusunda bu vardı zaten. Kısaca safra kesesi safra üretmez diyoruz. Arkadaşlar bir hususa dikkat edin. Üre üretimi denildiğinde acemi öğrenciler akıllarına böbrek gelir. Halbuki üreyi karaciğer üretiyor, böbrek üretmiyor. Safra denildiğinde de safra kesesi gelir. Halbuki safra kesesi safra üretmez. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Koledok kanalında da Wirsung kanalında da kesinlikle kesinlikle hormon bulunmaz. Koledok kanalı sadece safra taşır. Safra içeriğinde ise sindirim enzimi yok. O zaman şöyle dersem. Koledok kanalında hormon da yoktur, sindirim enzimi de yoktur. Wirsung kanalında hormon yoktur ancak bikarbonat iyonları ve sindirim enzimleri vardır. İki kanalın birleştiği yeri Vater kabarcığı ve bu kabarcığın salgıları boşalttığı kısım ince bağırsağın ilk bölümü duodenum, yani on iki parmak bağırsağıdır. Arkadaşlar midedeki kimus bağırsağa geçtiği zaman sekretin ve kolesistokinin diye iki hormon salgılanır. Bu hormonların hedef organları pankreas ve karaciğerdir arkadaşlar. Şöyle sekretin pankreası uyardığında bikarbonat iyonu salgılanır. Karaciğeri uyardığında ise safra üretimi artacaktır. Kolesistokinin pankreası uyardığında sindirim enzimleri salgılanır. Safra kesesini uyardığında ise kese kasılır, içindeki safrayı koledok kanalıyla bağırsağa boşaltır. Bu iki salgı, yani safra salgısı ve bikarbonat iyonları bağırsağın arkadaşlar P H'ını sekiz civarında, yani bazik bir düzeyde tutarlar. Böylece mideden bağırsağa geçmiş olan kimus nötralize edilmiş olur. Arkadaşlar üç tane hormondan bahsettik. Midenin salgıladığı gastrin hormonu, on iki parmak bağırsağının salgıladığı sekretin ve kolesistokinin hormonları. Bu iki hormon pankreası uyardı, birlikte hedef organları pankreas, karaciğeri uyardılar, bir de arkadaşlar diyoruz ki safra kesesi uyardı. Ancak bu iki hormon midenin de çalışmasını yavaşlatıcı etki gösterecektir. Bu üç, e, bu sindirim sistemine ait bu kısımlardan sindirimin en yoğun gerçekleştiği bölge arkadaşlar ince bağırsaktır. üç santim çapında yedi metre uzunluğunda beş yüz beş yüz elli metrekare veya bazı yayınlar iki yüz üç yüz metrekare emilim alanına sahip bir organdır diyoruz. Ve iç yüzeyinde parmak şeklinde girinti ve çıkıntıların olduğu, bizim ise villus adını verdiğimiz kıvrımlar vardır. Bu kıvrımlar arkadaşlar emilim yüzeyini arttıran yapılardır.
Emilim sadece villusla değil, aynı zamanda bunları oluşturan villus epitel hücrelerindeki mikrovilluslarca da sağlanmıştır. Böylece geniş bir yüzeyden arkadaşlar kısa sürede besinlerin emilimi gerçekleştirilir. Peristatik hareket devam ediyor. Bağırsak içerisinde besinler ilerlerken sindirimler de tamamlanıyor arkadaşlar. En son sindirilmemiş besinler yavaş yavaş e, suyla birlikte, tuzlarla birlikte, bazı vitaminlerle birlikte kalın bağırsağa geçer. İşte şu geçiş bölgesinde bakın şu kısım kör bağırsak olarak adlandırılır. Tam ince bağırsakla kalın bağırsağın birleşmiş olduğu nokta kör bağırsaktır. Kör bağırsağın ucunda ise arkadaşlar, şuraya ben kör bağırsak yazayım. Kör bağırsağın ucunda ise serçe parmağı uzunluğunda körelmiş bir organ olarak kabul edilen apandiks bulunur. İltihaplanması apandisit olarak adlandırılır. Karın boşluğumuzun sağ tarafına denk gelir, aşağı bölgede. Kalın bağırsak içerisinde herhangi bir şekilde sindirim olmaz. İç kısmında villus, mikrovillus bulunmaz. İnsan vücudu için faydalı dediğimiz B ve K vitamini üreten bakteriler bu kısımda yer alır. Kalın bağırsak su ve minerallerin emilimini yaparken, bu vitaminlerin emilimini yaparken sindirilmemiş besinleri peristatik hareketlerle rektuma doğru iletecektir. Rektum dışkının depolandığı son kısım düz bağırsak olarak da adlandırılır. Anüsle arkadaşlar dış dünyaya açılır. Böylece dışkı dış dünyaya atılacaktır. Böyle bir anlatımın nedeni veya böyle bir böyle bir anlatıma ihtiyaç duymamın nedeni arkadaşlar, sistemi biz parça parça anlattık. Yani tüme varım yaptık. Burada ise tam tersi tümden gelim yaptık. Yani biz bütün bir sindirim sistemi unsurlarını birlikte görmüş olduk. Detaylar için arkadaşlar, detaylar için lütfen bir önceki videomuzu tekrar dinleyin veya ders notlarınıza bakın. Teşekkürler.